Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayri Baraçlı, Kocaeli Bilim Merkezi ve SEKA Kağıt Müzesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu.
Ve bunu istiyoruz açıkçası. Ziyaretçilerden keşfetmesini, dokunarak öğrenmesini istiyoruz.
Genel Sekreter Baraçlı'ya Genel Sekreter Yardımcıları Ali Yeşildal ve Numan Balaban ile Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Murat Yavuz eşlik etti. Baraçlı, Türkiye'nin en büyük endüstriyel dönüşüm projesini ziyaret etmenin kendisi için son derece heyecan verici olduğunu ifade etti.
Sultanları. Elimin sultanları bizim misyon alanımız.
Genel Sekreter Baraçlı, her bir gencimizin mutlaka uğraması gereken, hem öğrenip hem eğlendiği, kendine yeni hedefler ve ufuklar belirleyebileceği çok değerli bir hazine burası, dedi.
Oraya Almanlara siyaset burada kurmuş. Bu fabrikada gördüğünüz gibi temel kazıları sırasında bakın bir temel kazı fabrikanın bu tarihi eserler tam burada çıkıyor. Aslında burada bir sarsak elek vardı. Yapay değil. Doğal değil, yapay yaptık.